Şekeri bulamıyorum ya.
Bak burada canım. Burada.
Sağ ol. Nuriye'den bu evin de rehberini almam lazım. Eşyaların yerlerini başka türlü bulamayacağım. Senin aklın annende tabii. Dün geceden beri uyumadı Emirhan. Evin içinde gezindi durdu.
Biliyorum, duydum.
Sakinleştirici falan versek mi? Kötü görünüyor.
İstemez şimdi. Versen de içmez. Hem zaten konuşmamız gereken şeyler var. Şimdi uyumasın. Önce derdini anlamaya çalışalım. Sonra istediği kadar dinlenir. Anne... Anne! Hadi kahvaltıya gel. Bir iki lokma bir şey yiyelim. Akşamdan beri hiçbir şey yemedin.
Ha, pek iştahım yok Emirhan.
Hiç olmazsa sıcak bir çay içseydiniz Rüksan Hanım.
Niye zahmet ettiniz bu karışıklıkta yavrum?
Sen böyle gel.
Teşekkür ederim.
Baba, biraz yemeye çalış. İki lokma hiç değilse.
İyiyim ben. Sen doyur karnını kızım. Sen ne yapacaksın bugün?
Vakfa gideceğim baba.
Neden?
Evde oturdukça daha fazla kuruyorum. İzninle.
Koray nerede Vildan?
Annesiyle otelde kahvaltı yapacakmış. Annesi İzmir'e geçecek akrabalarını görmeye.
Kadın geldi gitti, ilgilenemedik. Ayıp oldu.
Yine gelir baba. Bir de buna sıkma canını.
İyi de misafir o kızım. Kadının yüzüne bile bakamadım koşuşturmaktan. Hadi Kerim, kahvaltın bittiyse gidelim.
Gidelim baba. Hoşça kal.
Güle güle.
Kalkmayın, kalkmayın siz. Akşama görüşürüz.
Hı hı.
Güle güle baba.
Görüşürüz.
Ee, hiçbir şey anlatmayacak mısın anne?
Ne bilmek istiyorsun Emirhan?
Bunca zamandır neredeydin?
Marmaris'te bir oteldeydim. Hiç dışarı çıkmadım.
Bunu nasıl yapabildin anne? Hiç kimseye haber vermeden. İki gün neler yaşadığımızı biz biliyoruz. Hepimiz perişan olduk. Sonunda Hayriye teyze aradı da rahat bir nefes alabildik.
O iki gün benim ne yaşadığımı da ben bilirim Emirhan. Demek Hayriye aradı.
O da aramasa biz ne olurduk? Yani ne demeye çektin gittin? Oturup konuşamaz mıydık anne? Ha?
Şey, izin verirseniz ben bir çıkayım. Anneme sabahtan uğrarım demiştim. Meraklanmıştır şimdi.
Reyhan, sen yabancı değilsin kızım. Otur. Anlatacaklarımı senin yanında da anlatabilirim.
Yok, ondan değil de dediğim gibi anneme söz vermiştim. Bekler şimdi.
Peki kızım, sen bilirsin.
Ben seni geçireyim. Gel.
Ee, bugün ne yapmak istersin anne? İstersen erken çıkarım işten, birlikte bir şeyler yaparız.
Gerek yok oğlum, sen işinden geri kalma. Ben zaten Vildan'ın yeni dükkanına gitmeyi düşünüyorum.
Anne gözünü seveyim, bir tatsızlık çıkarma.
Ne tatsızlığı canım? Şöyle şehri bir gezdirir bana. Hem bu arada biraz konuşuruz.
Ne konuşacaksınız?
E ne konuşacağımız belli Koray. Kızın annesi ortada yokken başka ne konuşacağız?
Anne, lütfen biraz anlayışlı olmaya çalış. Tamam haklısın. Rüksan annenin böyle habersiz çekip gitmesi normal değil. Ama sen yine de pek girme bu konuya. Bırak onlar kendi aralarında halletsin.
Hani biz bir aile olmuştuk oğlum? Öyle söylüyordun ya. Şimdi de sen karışma, bu onların sorunu diyorsun. Nasıl olacak anlamadım.
Boşanma konusunda ciddi misin anne?
Ciddiyim. Çok düşündüm. Bundan başka çıkar yol bulamadım.
Öyle ha dedin mi boşanılır mı anne? Hem siz babamla kaç senedir evlisiniz? Onca sene sonra olacak iş mi bu?
Ya ne yapayım Emirhan? Bunu da mı sineye çekeyim? Sessiz sedasız köşemde oturmaya devam mı edeyim? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Yani tabii öyle söylemiyorum ama... Ne bileyim bir orta yol olmalı. Babamla oturup bu konuyu halledebilmelisiniz.
Emirhan, babanın başka bir kadından boyunca oğlu var.
Bunun orta yolu mu olur?
Ama anne...
Aması falan yok Emirhan. Buradan uzakta geçirdiğim iki gün her şeyi açıkça görmemi sağladı. Babandan boşanacağım.
Ya ablamlar anne? Bunu onlara nasıl açıklayacaksın?
Elimden geldiğince gerçeği onlardan saklamaya çalışacağım. Boşanma nedenimi bilmelerine gerek yok.
Nasıl saklayacaksın anne Allah aşkına? Bana baksana. Ben saklayabildim mi? Onlar da çocuk değil. Zaten bir şeyler döndüğünden şüpheleniyorlar. Saklayamazsın.
Boşuna nefes tüketme Emirhan. Ben kararımı verdim. Bu işin geri dönüşü yok.
Çay taze sana da koyayım mı kızım?
Vallahi bir bardak çaya hayır demem.
Sen geç otur, ben geliyorum şimdi. Erkencisin sen bugün.
Ya yeni eve geçtik ya, yakınız artık. İstediğin saatte gelebilirim.
Unutmuşum be kızım. Kafam pek yerinde değil artık. Dur çayını getireyim de öyle konuşuruz.
Gel gel. Bir sürü mevzu oldu yine. Bir gün olaysız geçmiyor ki.
Geliyorum, geliyorum.
Baba.
Hı.
Ee, söylemeyi unuttum. Özcanlar nakliyatı bir arayacakmışsınız. Telefon bekliyorlar.
Tamam. Ha Kerim.
Efendim baba.
Yahu biz yurt dışındaki firmalara bir sürü fiyat teklifi geçmedik mi?
Evet geçtik baba.
E dönen olmadı mı?
Hayır baba, dönen olmadı.
Nasıl olmaz ya? Dünya fiyat kırdık. Sen birkaç faks çek, mail at. Öğren bakalım neler dönüyor. Emirhan'la da toplantı yapalım.
Tamam baba.
Hadi bakalım.
Evet. Babam arıyor.
Ben yokum. Onu görmeye henüz hazır değilim.
Alo? Efendim baba.
Ee, bu saat oldu yoksun Emirhan. Yurt dışındaki müşterilerle ilgili sorun var. Bir şeyler dönüyor. Sen de bir gel de bir toplantı yapalım bakalım. Durumu değerlendirelim.
Tamam baba. Gelirim. Yani önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Tamam, çıkıyorum az sonra.
Tamam oğlum.
Fabrikaya gitmiş değil mi?
Evet. İşle ilgili sorunlar var. Beni de çağırıyor.
Şu durumda bile fabrikasını boş bırakmamış. Hala işini düşünüyor. Gerçi neden şaşırıyorum ki? İşi her zaman benden önemli oldu.
Yapma anne. Biliyorum kızgınsın. Ama bu konuda babama haksızlık ediyorsun. Sen ortadan kaybolunca perişan oldu. Ben onun yanındaydım. Neler yaşadığını biliyorum. Eminim evde oturmaktan bunalmıştır. Bir şeylerle oyalanmak için gitmiştir fabrikaya.
Neyse ne canım. Artık bir önemi de yok zaten.
Bu kadar kesin konuşma. Daha babamla bile karşılıklı konuşmadınız. Ben onun seni çok sevdiğini biliyorum.
Beni hiç anlayamıyorsun değil mi? Neler çektiğimi göremiyorsun. Ben babanı sevdim. Hem de çok sevdim. Gözümü açtım, onu tanıdım. Hayatım boyunca ona inandım. Onun için yapmadığım fedakarlık kalmadı. Ama o ne yaptı? Aramıza ihanet soktu. Ve yıllarca o ihanetin büyümesine izin verdi. Ben daha Nalan'ı hazmedememişken bir de o kadından oğlu olduğunu öğrendim. Ben bittim Emirhan. Bundan fazlasını kaldıramam oğlum. Yapamam.
Ee, neymiş bakalım bana anlatacakların?
Rüksan Hanım döndü.
İyi, sevindim.
Ama konağa değil.
Ee?
Bize geldi anne. Dün geceden beri bizde kalıyor.
Aa, Ethem Bey o ne diyor bu duruma peki?
Kimsenin haberi yok. Sen de konaktan biriyle görüşürsen sakın söyleme.
Hı?
Kadın boşanmaya karar vermiş anne.
Yok canım, daha neler artık.
Vallahi çok kararlı görünüyor anne. Sözünden dönecek gibi değil. Dün akşam daha kapıda ilk cümlesi ben boşanıyorum oldu. Konağa da gitmedi işte dedim ya. Bir süre bizde kalacak galiba.
Allah Allah.
Ben çıkıyorum şimdi. Ne olur bu kadar karamsar olma anne. Her şeyin bir çaresi bulunur.
Sen işinden kalma oğlum. Düşünme beni.
Dışarıdan istediğin bir şey var mı? Gelirken getireyim.
Yok. Dediğim gibi. Sen kimseye burada olduğumu söyleme yeter.
Hı hı. Yalnız başına kalman hiç hoşuma gitmiyor. Aklım sende kalacak bütün gün.
Ben Hayriye teyzeni ararım. O gelir laflarız biraz. Meraklanma sen.
Peki. Akşama görüşürüz.
Hadi güle güle yavrum.
Ya Reyhan, bak bu da sana hayat dersi olsun kızım.
Neymiş o?
Koskoca Rüksan Hanım. Seni evinde istemeyen kadın. Bizi neredeyse konağa sokmamıştı bir vakit. Şimdi senin evinde sığıntı gibi. İşte bu Allah'ın adaleti. Sen doğru yoldan sapmadıkça o sana mükafatını verir.
Anne, kadının acı çekmesi benim mükafatım değil ki.
Tabii acı çekmesi değil. Ama şimdi o da anladı sığıntı gibi yaşamak ne demekmiş. Daha bundan sonra neler çekecek bakalım. Ee, etme bulma dünyası kızım.